Diyarbakır'da kaybolduktan 19 gün sonra dere yatağında cenazesi bulunan Narin Güran'ın cesedini oraya taşıyan şüphelinin ifadeleri ortaya çıktı. Merkez Bağlar İlçesi Kırsal Tavşantepe Mahallesi'nde 21 Ağustos'ta kaybolan 8 yaşındaki Narin Güran'ın cesedi bulundu. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan NB olayın tüm detaylarını anlattı. NB, Salim Güran'la birlikte arama çalışmalarına katıldığını, 200 bin lira karşılığında cesedi dereye bıraktığını itiraf etti. NB ifadesinde Salim Güran, 47 plakalı aracın ön yolcu koltuğunda bulunan battaniyeye sarılı bir şey göstererek bunu yok edeceksin dedi. Ben de gösterdiği şeyin yanına yaklaştım ve bakınca battaniye sarılı bir şey vaziyette ve anlayınca şaşırdım. Hareketsiz vaziyette yatan bir insanın olduğunu gördüm. Ben insan olduğunu söyleyip tereddüt ettim. Bu esnada Salim Güran bana hitaben aileni iyi düşün, 200 bin TL para veririm dedi. Battaniye sarılı çocuğu alıp çuvalın içerisine birlikte koyduk. Yolda giderken ben pişmanlık duydum ancak aldığım şeyden de kurtulmam gerektiğini düşündüm. Derenin yanındaki stabilize yoldan aşağı doğru inerek uygun bir yere baktım. Aracımı derenin kenarında durdurdum. Bu alana çuvalı bıraktım ki çuval birisi tarafından bulunur diye düşünerek üzerine bir taş koydum ifadelerini kullandı. NB, benim Arif Güran ve ailesiyle herhangi bir husumetim yoktur. Salim Güran arama faaliyetlerinde tedirgin hareketler sergiliyordu. Bana neden öldürdüğünden bahsetmedi. Kendisi öldürmediyse bana neden getirip bu cesedi kaldır desin. Bana para vermedi. Cesedi çuvala koyarken bana mısır hasat ettikten sonra vereceğini söyledi. Korktuğum için itiraf edemedim. Beni itfaiye çağırdıklarında muhtar gözaltındaydı dedi.
Karadan iz sürtme köpekleri, yine yeraltı.